Önemli. Kırılmaz tabaklar. <laughs> Tabaklar asla kırılmaz. Tabii ki de bunu alıyorum abi. Mümkün değil. Yetenekler falan yetenekleri açmak için. Tamam, okey. Güzel. Yemek geliri. Yemek gelirini güçlendir.
İşimiz yemek yapmaksa gelir fazla olması lazım.
AP değeri güçlendirici. Gerek yok. Ama levelle bazı yemekler açılacak. Görev ödülü güçlendirici. Gerek yok. Daha beni elimi hızlandıracak bir şey lazım. Deneyim güçlendirici. Hayır. Zincirleme yemek. Bu neymiş? Her birinden bilmem ne bilmem. Tamam, bunu alırım. Bir tane, son bir tane kaldı. Ün güçlendirici. Ün lazım. Bak ün lazım. Müşteri gelmesi için ün lazım. Ama para da lazım bize. O yüzden buradaki daha ucuz sıvıları görünce sıvılar mı daha çok? Daha ucuz ürünler, daha ucuz tarifler, daha ucuz tamirat, daha ucuz tamirat. Bu çok olmaz. Daha ucuz baharatlar gerek yok. Daha yüksek bahşişler. Oo, bize para lazım. Daha hızlı tamirat gerek yok. Daha kolay. Tamam, şöyle yapacağım abi. Bahşiş önemli. Para lazım. Devam. İkinci gündeyiz. İlk günü ufak bir şey. Abi ortalık çok dağınık. Böyle mutfak olmaz. Selam canım. Hayır değilim. Tamam, devam. Bir şey daha. Bu süreç dizüstü kullanmak için harika bir fırsattır. Öyle mi? Ne yapıyorum ben bu süreçte? Dün bıraktığımız yerden devam edelim. Sonra tamam, geldim. Tamam, bunları yaptık kızım. Ha, buradan sıfırlayabiliyorum. Peki sıfırlarken benden ne kadar istiyor? Oh tabii. Öyle bir dünya yok canım. Kapat. Aç. Kapatacağım, tamam. Ayrıca tüm yetenek tamam. Burada işim bitince meziyet bu neymiş? Ha tamam, bu aldığımız yeteneği gösteriyor. Ne oldu? Tamam, okey. Sanırım hepsi bu kadar. Evet. Çıktım canım. Çıkalı çok oldu. Bunun algısı kötü. Soner hoş geldin kanka. Hadi daha. <laughs> Acıktık ya. Selam. Düşündüm ki bugün de bana ihtiyacın olacak. Tabii ki de olacak. Ne geldi? O yeni sipariş alırız. Gelsin. Gelsin. Ne istiyor bu? Tamam, büyük bir tencere bul. Patatesleri haşlamanız gerek. Büyük bir tencere. Tamam, teştere. Teştere.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Oğlum ne kadar istedi lan bu? O dur. Tamam, 1 litre oldu. Tamam, koy ocağa. Tamam. Şimdi tuz mu? Tencere kanka, tencere. Tamam be, sen de ha şef. Allah Allah. Tamam şef. Tuz ekleyeceğim. Kaç gram ekleyeyim? 20 gram mı? 1. Oo. 10.
20. Güzel. Tuzumuzu şöyle koyalım. Teşekkürler. Patates. 2 tane patates. Gel. Aa, bir dakika. Şöyle de yapabiliriz. Neyse dur bunu şöyle koyayım. Şunu biliyorum. Eğer eline tencereyi alırsan, almak istediğin şeyin üstüne gittiğin zaman direkt onu zangıdanak tencereyi şılak diye atıyor. Koyalım. Tamam. Haşla. Yak. Güzel. Buzdolabı. Ne istiyorsun? Tamam, gidiyorum buzdolabına. Şunu kapat. Gereksiz iş. Bir tane mi? Aldım. Bunu abi kendi dükkanımdan parayla alıyorum ya. Abi ben Emir. <laughs> Ablamın telefonundan giriyorum. Hoş geldin Emirciğim. Sana yok. Şimdi ne yapıyorum? Ne istiyor? Baharatlayacağım. Kekik, karabiber, dereotu. Gel. 1 gram mı sadece? Baharat. Ha, toplamda 5 gram mı oluyor? Bir dakika. Karabiber. Ha 5. Tamam. Tamam. 5 gram koydum. Tuzum nerede? Tuzum burada. Sen ne durumdasın? Güzel. Devam devam. Harikayız abi. Bu yemek var ya bak. Tabağa kes şimdi bak. İzle. Her yerine dağıt. Abi bu bak şunu ayarlayamamışlar. Her yerine koyuyorsa ama tek bir yere koyuyor. O kötü. Tuzumuzu koyduk. Eleman lazım mı? Lazım kanka. Şimdi tava. Davayla geleceğim. Al tavayı. Al somon içine. İşaretli bölgeye git. Koy abi. Yak. Ne yapacağım? Ayçiçek ya. Ha. Ne kadar koyuyorum? 10 gram diyor. Şu dökme işi sıkıntı işte ya bunda. Şimdi şöyle harika harika. Hop abi var ya bak. Zınk aç altını kızart. Yansın dünya. Gel kanka. Somon pişiyor. Patatesimiz çok az kaldı. Muhteşem bir somon. Ne yapıyorduk biz? Haşlanmış patatesle somon ızgara. Harika. Harika. Patatesimiz hazır oluyor. Az kaldı. Hı hı. Tamam şef. Terazi. <laughs> Patatesi kapattık. Tamam, somon kızarıyor. Tat. Tatayım mı? Aa, tatma da mı var? Nasıl? Bir dakika. Tut mu? Ha, tut diyor lan oğlum. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Bir dakika dur. Ha, tabak alacağım. Buna büyük tabak lazım. Şöyle. Tamam. Patatesleri at bunun içine. Tabağımızı koyalım. Somonumuz hazır. Kapattık. Somon efsane oldu. Somonun diğer tarafını pişirmiyor mu? Çevir. Aa, somonu çevireceğim. Nerede benim spatulam? Bir asmıştım. Güneş yansımasını kapatsam mı? Al. Şunun altını bir yak.
Şimdi somanemizi döndür. Sağ tıklıyorum ve al. Hayır hayır, bir şey yok ki. Al oğlum al. Lan lan. Ha şey. Dur, bu ters duruyor çünkü. Oğlum. Alo. At şunu. Aa. Beni bitirdin be. Bak şimdi diğer tarafı düşecek. Bunların hepsi tek müşteri için kanka. <laughs> Aa dur, bunu elimizden bırakmayalım. Bunu nasıl düzeltiyorum ya bir daha? Böyle illa böyle mi yapmam lazım? Kanka somon şimdi zaten denizden çıkma. Bir şey olmaz. Pişirdik onu, hiç sıkıntı yok. Alo beyaz masa. <laughs> Bak, efsane bir tabak ya. Patatesleri de böyle koymazsın ya. Bu nasıl patates arkadaş? Ama resimdeki de öyle değil mi? Bu tabağa da kim bilir kaç para veriyor. Somonumuz hazır efendim. Buyurun efendim. Şimdi tabii ki ben bu somonu nasıl alacağım? Bak şimdi bak bak bak. Yetenek. Aşağı aşağı indiriyorum ve usulca bırakıyorum. Somonumu tabağıma alıyorum. Abi harikayım ya. Servis et. Tabii ki de servis edeceğim. Buyurun efendim somon. Fotoğraflık ama şimdilik yeter. Devam. Gelsin. Daha zorları lazım. Şefin tavsiyesi aynı. Bu telefon da hep olmadık yerlerde çalar. Ha efendim. Yok ben yayındayım. Siz yiyin. Siz yiyin yiyin. Ben yemeyeceğim. Tamam ben yemiyorum. Ya tamam tamam yayındayım. Alo. Hadi. Lezzet nasıl ya? Oğlum 10 numara yaptım. Ha ama çok az bir şey yanmıştı. Çok az bir şey yanmıştı. Genel skor tamam iyiyiz. Çok iyiyiz. Hiç sıkıntı yok abi. Devam. Yeni siparişim. Oğlum bir dur lan, nefes alalım ya. Ortalığı bir... Bunun altı hala yanıyor. Tava yandı. Dava. Bunu buradan alıp asayım. Büyük bir tencereye ihtiyacımız var. Oğlum diğerini bak şimdi ya. Diğerini temizlemeden bu acele ettiriyor beni ama ya. Tavuk suyu dökeceğim. Tamam. Sen şimdi burada dur. Seni şuradan alacağım. Tavuk suyumuz nerede burada? Ha domates çorbası. Kanka bak şimdi izle. Nasıl domates çorbası nedir? Nasıl yapılır? 700 diyor. Şöyle. Dök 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 dök. Oh. Bak milimetrik. Şimdi tuz diyor. Tuzum nerede? Şunu alalım bir. Bunları bir şuraya koyayım ya. Bunların aslında bundan birkaç tane daha alıp etrafa dizmem lazım. Tamam şimdi ne istiyorsun? Tuzumuzu alalım. Tamam. Kaç gram istiyorsun? 12 gram.
Tamamdır. Tuzumuzu ektik. Ek oğlum, çorbanı ek. Ek. Kaç gram istiyor lan bundan? 12. Ben ne döküyorum şu an? Bir dakika dur lan. Ben ne döküyorum? Bu ne? Tamam. Doğru gidiyoruz. Ana ben kaç tane döktüm? Lan kaç tane döktüm ben? Sıfırlanıyormuş. Evde denemeyin. <laughs> Kaç tane döktüm oğlum ben? Tık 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 yaptım. Neyse. Ha dur. Matematik. Şimdi orada tik oldu mu anladık ki. Tamam. Abi niye uğraştık ki ya? Ben de. Sıkıntı yok. İzlemediğiniz belli anlaşıldı. Buradan neyin ne oldu belli oldu. 6 gram. Anam fazla attım. 8 adet domates. Tencereyi alıyoruz elimize. Domatese doğru gidiyoruz. Domato. Bu ne? Domates. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Teşekkürler efendim. Buyurun. Son bir dokunuş için ihtiyacımız var. Tabii ki de, tabii ki de. Yani soğan mı? Oğlum efsane bir domates çorbası geliyor ya. Tamam. Koyduk mu şimdi? Haşla. E ben bunu karıştırmayacağım mı? Bu böyle olur mu oğlum? Kanka onların hepsi yıkanmış olarak konuldu oraya. Ben yaptım. Yıkandı ya. Tamam bu böyle oluyor. Ben de orada mutfağı toplayayım abi. Böyle ben dağınıkta çalışamam. Bu ne ya? Canım sen şuraya gel. Aslında sen oraya çok uzağa gitme. Sen şurada dur bakayım. Tamam. Ana. Burası gitmiş ya. Burayı nasıl temizleyeceğim ben? Bez mi? Bezi de mi satın alacağım? Sen de gel bakayım. Sen de şöyle dur. Ama ben pis mutfakta... Aa, tavayı oraya koyduğumuz için oldu. Vay bak bunu düşünmüşler. Hoş. E tamam bu oldu. Şefim. Şefim.
Merhabalar.
Ha, her şeyi karıştır. Karıştırıcı. Tamam. Bak ben biliyorum ama böyle olur mu lan? Böyle çok... Aa, nasıl yapıyorum? Aşağı hareket et. Zzzz. Ekşi krema dök. Tamam. Güzel. Koy. Ekşi krema. Gel abi. 150 gram istiyor. Dök abiciğim. Ananı. Tamam. Tam koydum ha. Çaktırma. Derin tabak. Buyurun efendim. Tabağı kırmıyor. Ama kırılmaz tabaklar değil mi artık bizde? Dur bakayım deneyelim. <laughs> Hey yavrum. Tabakları kes. Ikea evinizin her şeyi. Doldur. Nasıl yapacağım ben bunu? Bir dakika oğlum ben bunu nasıl dökeceğim? Tencereyi al. Oğlum böyle şey mi koyulur? Allah dur dur dur. Kaç gram dedi? Allah döktük lan. Kapat. <laughs> Oo tam koymuşum. Tamam neyse dışarı dökülsün sıkıntı yok. Buyurun. Çek abi fotoğrafını. Domates çorbası nedir? Nasıl yapılır? İşte bu. Skaduş. Tamam abi. Bunu da menüye koyun fotoğrafı. Çok olan iki tane damlacık tarttı mı adam, ne yaptı anasını satayım. Lezzetli mümkün değil, kötü bir şey olamaz. Ha şey az bir şey yok.
Abi yayın diye girdik, reklam çıktı. Biz de para kazanmamız lazım yavrucuğum. Oğlum bir durun, etrafı toparlayayım. Ortalığı bok götürüyor ya. Ne istiyorsun? Alabalık. Aa, bunu kendi başına yapabilirsin. Aa, sıçtık mı şimdi? Oo, bir dakika, tek başıma yapıyorum. Şimdi bir dakika hatırlayalım. Alabalığı almıştık, tamam mı? Tahtaya koymuştuk. Buna baharat atmıştık. Doğru mudur? Aç bakayım, ne baharatıydı? Karabiber, kekik, dereotu. Bu ne? Hızlı yapmamız lazım. Karabiber. Çabuk çabuk çabuk. Bu ne? Tuz. Tuz büyük ihtimal lazım olacak. Karabiber, kekik, dereotu. Devam ke. Kaç gramdı? 5 gram. Devam. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Koy hızlı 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 hızlı. Mutfakta yavaş olmaz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Devam. Başka? Ne istiyorsun? Karabiber, kekik. Ne attık biz buna? Kek attık. Dereotu attık. Karabiber nerede? Karabiber mi? 1, 2, 3, 4. Bir de şöyle bir şey yapayım ben mantık olarak. Birisini sağ alayım, yapmadıklarımız yerini sağ yardımcı ol. Ya işte bak adam bak. İşte bizim Soner'de anca yesin. Anca ye. Oğlum tepsi nerede? Ha tepsi. Gel. Fırınımız hala ufak bir sıcak. Aldık içine. Hı hı. Kaç saniye? 90 saniye. Ben üstü almak istiyorum. Buyurun efendim. Yapıştır. Tamam, o başlamışken hemen arkadan ne yapıyoruz? Limon keseceğiz. Limon. Gel abi. Yemin ediyorum şefim ya. Net şefim ya. Oğlum atma, al eline al. Arada bir yerleri düşürüyoruz ama olsun. Şimdi bunu limon 4 parça çakım gelsin. Şef bıçağı. Gel abi. Şimdi limonu ortadan ikiye bölmek suretiyle şuradan da bakın diğerini hiç değdirmeden bak milimetrik. 1, 2, 3, 4. Kusursuz 4 parça. Oğlum o ne lan? Limonda bir sıkıntı var. <laughs> Tamam, 90 saniye. Bir dakika oğlum, bizim saniye maydanoz yapma. Tamam, son olarak maydanoz koyacak. Fırın tepsisine yerleşti. Fırına şu an. Ha, çıkarttıktan sonra bayır turbomuz nerede lan bizim? Bayır aşağı yatır beni. Tırmala beni. Kaşı beni. Bayır turbo. Ha, sen de şurada abi mutfağa bok götürüyor ya. Dur. Şurada dur. Sen ne durumdasın bebeğim? Bence olmuş gibi ya. Geçmedi mi 90 saniye? 90 saniye geçmiştir ya. Kapat. Gel. Hissettim abi, olmuş. Ben nasıl tepsi elime alıyorum? Dur kapat. Tabak tabak tabak. Niye koşmuyor ya? Aldık mı tabağımızı? Kırılmayan tabaklarımızdan ikiye. Sileceğim de bırakmıyorlar ki, durmadan yemek siparişi geliyor. Bakın şimdi limonlar zınk zınk. Yanlış limonu koydum. Allah kahretsin. Dur bırak. Şunu al. Bunu al. Şunu al. Oğlum. Tabağı al. Tam, limon. Limon. Limonu güzel dizmedi ama bak. İyi çalışmıyor bak. Alo. Şuraya koyacaksın. Bak bırak. Çevir. Bırak. Heh. Şimdi koyduk mu bundan da? Kaç gram istiyordu bu? 5 gram. 1, 2, 3. Alabalığın üstüne olsa yeter. Tamam. Koyduk mu bunu da şimdi? Şimdi son olarak son dokunuşumuzu yapıyoruz. Ne abi? Maydanoz ekleyerek arkadaşlar. Muhteşem bir bak lezzet var ya. 1, 2, 3 taneydi. Değil mi? 6 gram mı? 6 gram. Bunun bir tanesi kaç gram? 2, 4, 6. Tamam 3. Servise hazır buyurun efendim. Abi harikayım. Al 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 al. Gelsin. Az daha pişsin kanko. Bak kanka az da bak hiç gerek yok. Gördün mü? Yıldızın ucu. 5 saniye az pişsin o. Kanka 5 saniyeden oldu herhalde. <laughs> Büyük bir ihtimal 5 saniyeden oldu. Olabilir şefim. Bundan sonra seni dinleyeceğim. Ben hata yaptım orada. Restoran tamam canım. Teşekkür ederim. Nasıl? Tamam. Çıkartırız. Ya eleştirmen biz çok gördük eleştirmen. Ver bir level daha. Güzel. Büyük bir ihtimal yetenek açılacak şimdi. Hani yetenek puanı artı 3 daha yetenek. Temizlik yap. Kanka yapacağım. Aa bir dakika lan, paspasımız vardı bizim. Dur bilgisayar ekranına bakmak yerine bu sefer paspası alacağım abi. Ben pis yerde çalışamam.